Merhaba, Nilüfer Belediyesi'ne hoş geldiniz. Yepyeni bir canlı yayınla karşınızdayız değerli izleyenler. Kültür ve Sanat Kenti Nilüfer'de sizleri yepyeni bir yere getirdik. Burası Müzik Enstrümanları Müzesi. Tam adıyla söylemek gerekirse Nilüfer Belediyesi Doktor Hüseyin Parkan Sanlıkol Müzik Enstrümanları Müzesi. Burada aslında her bir enstrümanın hikayesi var. Buraya gelip bunları görebileceksiniz. Cumartesi günü kapılarını açacak. Konuğum müzenin detaylarını konuşmak üzere ve aynı zamanda bu enstrümanların hikayesini konuşacağız. Proje yöneticisi Profesör Doktor Sayın Mehmet Ali Sanlıkol. Mehmet Ali Sanlıkol aynı zamanda bu müzenin bağışçısı, enstrümanların bağışçısı ve adını da veren Doktor Hüseyin Parkan Sanlıkol'un oğlu. Hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Bizler de katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Amerikalardan geliyorsunuz. Hocamız aynı zamanda New England Üniversitesi Konservatuvarı Kültürler Arası Enstitü Direktörü görevini de üstlenmekte. Yine aynı zamanda hem icra hem de besteci kimliği var. Caz üzerine albümleri bulunuyor. Yani böylesine dolu bir insan. Bir kez daha şeref verdiniz diyelim size.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi hocam yavaş yavaş konularımıza girelim. Aslında bu müzik enstrümanları müzesinin oluşmasında babanızın çok önemi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendisi bir tıp doktoru ama aynı zamanda müziğe de çok meraklı. Bursa'da da bu işin öncüleri arasında.
Evet.
Ve yurt dışı ziyaretlerinde bu enstrümanları yavaş yavaş toplayarak başta hobi amacıyla başlıyor. Sonrasında da bu bir koleksiyonerlik oluyor.
Evet.
Biraz bu müzenin kurulma hikayesini sizden dinleyelim.
Tabii.
Buradan sonrasını, benim anlattığım kısımdan sonrasını.
Tabii. Dediğiniz gibi babam uzun yıllar boyunca her gittiği memlekette işte enstrümanlar toplayıp kendisi gibi başka koleksiyoncuların da geçtiği, atlattığı zorlukları <laughs> göğüsleyip işte uçağa şu biner, şu binmez vesaire şeklinde zorlukları göğüsleyip 280 belki 300'e yakın enstrüman topladı. Ben ise o yıllarda Amerika'da özellikle etnomüzikoloji alanında aktiftim. Hoca olarak özellikle o gibi dersler veriyordum. Tam da o yıllarda Phoenix, Arizona'da Dünyanın en büyük müzik enstrümanları müzesi açılmıştı. Orada Türkiye sergisi kurulacaktı. Bunun için beni buldular, benimle çalışma yaptılar. Ben de bu çalışmada hem onlara tabii ki de kendi bilgilerimden istifade edecekleri şekilde yardımcı oldum. Ama bu vesileyle müzecilik, bir müzik enstrümanları müzesi kurulurken nelere dikkat edilmesi lazım, ne gibi standartları uygulamamız lazım anlamında çok fazla tecrübe edindim. Bu çalışmaları mütakip başka bir iki müzeyle de yine Amerika'da tecrübelerim oldu. Bunlar hakikaten benim kariyerimde o anlamda hiç hesaba katmadığım değerlerdi. Çünkü dediğiniz gibi ben besteci, yani kompozitör, icracı ve etnomüzikolog kimliği olan birisiyim. Hiç burada <laughs> açıkçası müze gibi bir şey yoktu. Ama bunlar tesadüfen beni bu noktaya getirdi. Babam da bu kadar enstrümanı biriktirmişken vefatından birkaç gün önce hem de o zaman Başkan Nilüfer Belediyesi Başkanı Mustafa Bozbey'i buluyor. Mustafa Bozbey ile konuşuyorlar. Hatta bu mekana gelip burayı geziyorlar ve böyle bir müzik enstrümanları müzesi kurmayı kabul ediyorlar. Hatta işte vefatının hemen ertesi gününde o zaman başkanımız Mustafa Bey geldi ve bunun sözünü verdi. 6 sene önceydi bu. İlk 4 sene tasarım, tabii bir takım bürokratik aşılması gereken engeller gibi hususlar bizi epey oyaladı. Daha sonra da seçim süreci oldu. Sonrasında Turgay Başkanımız geldi. Kültür Müdürümüz Necla Hanım ve Turgay Başkanımız olaya epey bir ivme kattılar. Bunu da söyleyeyim, burada bütün bu insanlara çok müteşekkirim. Çünkü benim evvelce edindiğim tecrübelerden istifade edebileceklerini kendileri de gördüler. Ve burada beni daha ilk günden proje yönetmeni vasfıyla onurlandırdılar. Ve daha ilk günden buraya biçtiğim vizyonu onlar da hiçbir şekilde sorgulamadılar. Ve nihayet son 2 sene içerisinde özellikle mekanın inşası, bir takım belki eksik olduğumuz noktaların giderilmesi vesaire, tasarım, şu bu her şeyin üzerinden geldik. Bugünkü konumumuza ulaştık.
Şimdi içerisi de tamamlandı. Artık cumartesi günü açılış için gün sayıyor ve saatler 18.30'u gösterdiğinde burada açılışı gerçekleştireceğiz.
Evet. Evet.
Sonrasında hemen karşı tarafa geçiyoruz. Yani bulunduğumuz yeri söyleyelim size değerli izleyenler.
Hı hı.
Biz şu an Harmony Towers'ın altındayız.
Evet.
Orada bir giriş kapısı var. Hastaneler bölgesinin hemen arkasındayız. Ve buradan çıkacağız. Açılışı yaptıktan sonra Bursa Akademik Odalar Birliği'ne gideceğiz. Hocamızın ve ekibinin bir konserini hep birlikte orada dinleyeceğiz. Biletleri de şu an satışta.
Evet.
Nilüfer Belediyesi'nin web sitesi üzerinden satın alabilirsiniz. Bunu da duyurusunu buradan yapmış olalım.
Sağ olun.
Bir de tasarım göze çarpıyor aslında burada.
Hı hı. Hı hı.
Çok farklı kültürlere yer verilmiş burada.
Evet.
Aslında çok az sayıda kültüre yer verilmedi desek daha doğru olur. O da başka nedenlerden dolayı.
Sağ olun.
Yani herhangi bir olumsuz bir neden yok.
Tabii. Zaman içerisinde.
O zaman içerisinde onlar da tamamlanacak.
Yok. Evet.
Biraz tasarımdan bahsedelim.
Tabii.
Yani bu müzenin tasarımı neye göre oluşturuldu?
Tabii.
Nasıl bir kurgu planladınız?
Tamam. Şimdi o çok bence hatta bizim için en önemli husus bu belki de. Çünkü eminim bu vizyon bizi uzun vadede de özgün duruşumuzu kıymetlendirecektir. Şöyle izah edeyim. Şimdi ben özellikle bu Arizona Phoenix'teki çalışmalarda onların içine düştüğü bir handikapı tespit ettim. Onlar hep ülke üzerinden yürümek durumunda kalmışlar. İşte İran, Türkiye, Irak, efendime söyleyeyim Yunanistan şeklinde ayırmışlar. Çok büyük bir müze. Belki bu anlamda da bunu yapmaları onlar için avantajdı. Çünkü bütün odaları dolduracaklar. Fakat şöyle bir takım problemler görüyorsunuz. Şimdi mesela işte en basitinden bir İstanbul kemençesi ya da klasik kemençe dediğimiz enstrüman Yunanistan'da lira, politiki lira olarak geçiyor. Aynı enstrüman. Şimdi adam ziyaretçi geliyor, Türkiye'de iken onu aynı sazı başka isimle görüyor, öbür tarafa geçiyor başka isimle görüyor. Bu gibi örtüşmeler haliyle yüzlerce defa müzenin içinde. Şimdi bu hem bir kavram kargaşası yaratıyor hem de kanımca birazcık da bir ayrımcılık, bir nevi böyle sekteryan bir yanı var esasında. Ben bunu hiç benimsemedim. Doğrusu eleştirdim, eleştirince de bana dedikleri tabii ki de çeşitli yatırımcıların sponsorluk yaparken ben işte Türkiye'ye yaparım, ben Irak'a yaparım, ben Japonya'ya yaparım şeklinde. Tabii onların bu gibi vizyonları anlamalarını beklemek güç. Dolayısıyla böyle sonuçlar çıkmış. Ben dedim ki biz daha ilk günden bu işi yapacağız diye yola çıktığımızda dedim ki biz bunu yapacaksak vizyonumuz her zaman çoğulcu, pluralist, kapsayıcı, asla ve asla sınıfçılığa yer vermeyen, şu müzik daha iyidir, bu müzik daha kötüdür şeklinde sınıflandırmalardan uzak duran, Ne olursa olsun basma kalıp klişeleşmiş imgelerden uzak duran, aa bunların müziği şöyledir, onların müziği böyledir, bu milletler bu gibi egzotik imgelerden uzak duran, kapsayıcı, çoğulcu bir duruş. O yüzden müzemizde ülke yerine her şey kıtalar, bölgeler, coğrafyalar üzerinden akıyor. Burada tek istisna, o da haklı istisna, Türkiye'dir. Türkiye'yi göbeğe aldık. Niye? Zaten Türkiye'deyiz. En fazla enstrüman da haliyle koleksiyonumuzda Türkiye'den yer alıyor. Dolayısıyla vizyon Türkiye merkezli bir biçimde dünyayı gezmek. İnsanlığın zengin müzikal mirasını bu yolculuğu Türkiye merkezinde yapmak. Bunu yaparken de işte Güneydoğu Asya, Avustralya'dan başlıyorsunuz. Efendime söyleyeyim oradan Güney Asya'ya geçiyorsunuz. Oradan Orta Asya'ya geçiyorsunuz vesaire, böyle Avrupa vesaire diye geliyorsunuz. Ama hep göbekte Türkiye'nin etrafında dolaşıyorsunuz. En sonunda da mesela orkestra, bando, elektrikli enstrümanlar gibi daha bu coğrafyaların üstünde veya yanında duran daha farklı bir kategori var. Orayla da bitiriyoruz.
Yani gerçekten çok <clears throat> böyle vizyon sahibi bir müze olmuş ve enstrümanların aslında biz şu an izleyicilerimize bir kısmını gösterebiliyoruz.
Sağ olun.
Çünkü onları buraya bekliyoruz.
Evet.
Biraz daha meraklandıralım istedik.
Tabii. Tabii.
Gelip gezebilirsiniz değerli izleyenler. Bir taraftan da burada aslında tüm enstrümanların ayrı ayrı hikayeleri var ama iki tanesinin ki öyle bir göze batıyor ki, öyle dokunaklı hikayeleri var ki onları sizden dinlemek istiyorum.
Tabii.
Bir, hemen benim arkamda şu an bakıyorum görünmüyor ama birazdan arkadaşlarım onu ekrana getireceklerdir.
Hı hı.
Bir zil var.
Hı hı.
Bir de görünmeyen bir kısımda, arka kısımda ud var.
Hı hı.
Bunların ikisinin de ayrı ayrı hikayeleri var. İsterseniz önce zilden başlayalım, sonra udun hikayesine gelelim.
Tamam. Tabii. Şimdi tabii dediğiniz gibi bilhassa babamın bu kadar enstrümanı getirirken yaşadığı badireler, ben şurada bir tur atsam hani aa bunda şunu demişti rahmetli, şunu demişti diye anlatacağım çok hikayeler var. Ziller tabii özellikle Zildjian marka olmalarına dikkat etmiştim ben. Bunun sebebi memleketimizde bu gibi şeyler pek bilinmiyor veyahut da bilhassa davulcular, bateristler bunlara hakim. Fakat Zildjianlar 17. asır başlarında İstanbul'dan çıkmış ve dünyaya nam salmış bir zil firması. Bunlar zaten yani 20. yüzyıla kadar olduğu gibi Türkiye'deydiler. Türkiye kolları da 1970'lere kadar devam etti.
Fakat 1920'lerden itibaren de Amerika'da bir ailenin bir kolu geldi, firma kurdu ve oradan da dünyaya hükmeder bir hale geldiler. Şimdi burada değinmek istediğim konu Zilciyanlar. Mesela bugün Amerika'da herhangi bir müzik enstrümanları satan bir dükkana gitseniz, eğer orada zil bölümüne giderseniz, tüm Zilciyan zillerinde hepsinin üzerinde Genuine Turkish Cymbals, yani hakiki Türk zilleri yazar. Hepsinin üstünde de damga vardır. O damgalarda da eski yazıyla Avedis Zilciyan Şirketi diye yazar. Yani adam neredeyse 100 yıldır Amerika'daki kolu orada bunu yaptığı halde halen daha bu geleneği yadsımadıkları gibi bilhassa orada adeta birer kültür elçisi gibi şey. Zaten zilciyan.com'a gidin. Orada bile en aşağıda bizim tarihçemiz diye bir linkleri vardır. Oraya bastığınızda o link sizi direkt, ya ilk göreceğiniz şey mehter olacak 1600'ler diye. Yani bu geçmişlerine de son derece sadıktırlar. Dolayısıyla bu zillerin oraya gelmesi, mehterin içinde bilhassa yer alması benim açımdan çok önemliydi.
Ondan sonra bir de ud var. Ud'un hikayesi, özellikle sizin Amerika'da ud'la karşılaşıyorsunuz <laughs> bir nebze de olsa.
Evet.
Bunun hikayesi nedir?
Evet.
Sizin ağzınızdan dinlemek daha güzel oluyor bunu.
Tamam. Şimdi benim hocam Amerikalı Robert Labrie. Kendisi 40 yılı aşkın bir süredir Türk müziği çalışan birisi. Hatta büyük ustalar İhsan Özgen, Niyazi Sayın'la işte onların talebesi olmuş zamanında ve hatta kendilerini de sık sık Amerika'ya götürüp onlarla oralarda dinletiler yapmış birisi. Ben doktora yaparken bilhassa onun öğrencisi oldum. O yıllarda da öğrenciliğimi müteakip kendisiyle topluluk çalışmaları yapmaya başladık. Kendisinin evinde hep bir araya gelir, orada provalar yapardık. Provalarımızı yaptığımız odada da hep duvarda ben bir ud görüyordum. Ama inanın birkaç sene orada biz o provaları yaptık. Hiç de aklımın ucundan geçmedi. Ya bu ud neymiş, şunu bir döndüreyim bakayım diye bir şey de hiç aklıma gelmedi. Öyle ya, hani hocam onu oraya astıysa herhalde süs eşyası babında diye düşündüm. Hafif de arkasında bir çatlak vardı. Hani dedim ki ya işte eski bir süs eşyası, dekor. Neyse bir gün prova esnasında eşi çağırdı. Bir tek de ben vardım. Başkası yoktu beni sohbete tutacak. O an sıkıldım, kalktım bir döndürüp bakayım dedim. <laughs> Bir baktım, aa, udun içindeki etiket eski yazı. Şimdi eski yazıyla etiket varsa içinde bir defa bu otomatikman 1925 öncesi demek. İşte o an irkildim çünkü otomatikman elimde nadide bir parça olduğunu anladım. Şimdi etiketi okumaya çalışıyorum. Eski yazı biraz okuyabiliyorum ben. Okudum.
Ve gördüğüm Arşak Köseyan, bir Osmanlı Ermenisi, çok mühim bir lütiye. O yıllarda hakikaten çok önemli işleri olan bir lütiye. İstanbul'da nam salmış bir lütiye. 1917. Tabii o ana kadar hiç itimat etmediğim o udu o duvardan bir indirişim vardı ki <laughs> onu hemen çok mühim bir Rum lütiyeye götürdüm. O onu çok muntazaman restore etti. Çünkü arkadaki çatlağın kapanması gerekiyordu. Göğüsü hiç zede almamıştı. Sapı da çok iyi vaziyetteydi. Ben hatta o udu sonradan yaptığım albümlerin birinde icra da ettim. Kaydını da yaptım. Çok nadide bir sesi olan çok önemli bir parça.
Sanıyoruz o bir paşanın ailesinden birine ait olabilir.
Aynen. Köken itibariyle de büyük ihtimalle şimdi bize Amerika'ya orada bir Zeren Hanım vardı. Yanılmıyorsam dedesi bir Osmanlı paşasıydı. Öyle bir şey. Onlardan Zeren Hanım'ın kocası Amerikalı bir kompozitör diye ona gidiyor. Beyefendi vefat edince benim hocama Zeren Hanım onu veriyor. Hocam <laughs> duvara asıyor. Onu da ben fark edip bizim müzemize kısmet.
Çok da güzel olmuş. Şimdi bir de bu müzenin vizyonları var, yani hedefleri var.
Evet. Evet. Evet.
Nedir müzenin hedefleri? Yani bir yaşayan müze olsun istiyoruz.
Evet. Evet. Tabii.
Bunun için neler yapacağız?
Tabii.
Yani bu enstrümanlar böyle sabit mi kalacak, değişecek mi?
Tabii.
Başka neler olacak burada?
Tabii. Şimdi babamı tanıyanlar çok iyi bilir. O eğitime çok önem veren bir kimseydi. O yüzden onun o eğitsel vizyonu, hedeflerini buranın temeline koyduk. Zaten müzenin kendisi eğitsel olmadıktan sonra yani hiçbir faydası yok. Ancak buranın yaşayan bir müze olması ve bu yaşayan müze içerisinde de bu eğitsel nüvenin merkezde yer almasını düşündük. Dolayısıyla bizim burada güzel bir resital, çalıştay, workshop mekanımız var. Rahatlıkla 150 kişiye kadar insan alabilen bir mekan. Orada, o alanda yapılacak, işte dediğim gibi izahatlı resitaller, efendim çeşitli işte çalıştay, workshoplar, kim bilir konuşmalar, sunumlar, film gösterimleri ve belki bir takım paneller, bu gibi çalışmalar burada hassasiyetle üzerinde durduğumuz noktalar. Bunların ötesinde elbette biraz evvel de söylediğimiz gibi halen bir takım eksiklerimiz var. Bunları tamamlayacağız. Bunları tamamlarken Yeni enstrüman alımlarında mümkünse daha müzayede parçalarına da yönelmeye başlayacağız. Ama geçici sergilere de tabii ki de burada sıklıkla yer vereceğiz. Bu gibi geçici sergilerde hedefimiz daha yine kendine özgün bir takım belki tarihi enstrümanların yer aldığı geçici sergilere yer vereceğiz. Belki bunun tam zıttı, çok çağdaş elektronik enstrümanlara belki yer vereceğiz. Belki diyeceğiz ki 70'li 80'li yıllara münhasır o yılların elektronik enstrümanlarını, yani bunlar hep aklımızda olan şeyler. Zamanla bunları da harekete geçireceğiz. Ne olursa olsun herhalde bizim müzemizi özgün kılacak şey de duruşumuz, daha önce ihsas ettiğim duruşumuz olacaktır. Bu duruşumuz kanımca yaptığımız tüm etkinliklere, organize ettiğimiz tüm sempozyumlara, konferanslara eğer bunlar gerçekleşirse imzasını atacaktır. Kanımca bu şekilde de Bursa'mıza ve Türkiye'ye inşallah katkıda bulunmaya devam edeceğiz.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum size. Öncelikle gerçekten çok mükemmel bir müze olmuş. Burada her kültürü bulmak mümkün gerçekten ve hepsinin de bir hikayesi var enstrümanların. Cumartesi günü saat 18.30'da kapılarımızı açıyoruz. Ondan sonra da artık ziyaretçilerimizi buraya bekliyor olacağız. Siz artık Amerika'ya <laughs> geri dönüyorsunuz ama bir ayağınız burada olacak.
Aynen. Evet.
Sürekli geleceksiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz emekler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayınımızda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.